Haşr suresinin on üçüncü ayeti kerimesi, onların içlerinde size karşı duydukları korku Allah'a olan korkularından daha şiddetlidir. Bak vay canına ya. İnsanlara bak. Allah'tan korkmuyor da, ebedi cehennem ateşinde yanacağından korkmuyor da, Allah'ın iki dudağı arasında vereceği kararından korkmuyor da, insandan korkuyor. Allah'ın yarattığından korkuyor. Böyledir. Çünkü onlar anlamayan bir topluluktur. Ne güzel söylüyor Allah-u Teala. Aklını kullanmayan bir topluluktur. Evet. Müslümanların birbirlerine karşı tutkunlukları ve bir kitle halinde ayrılmaz bir parça oluşları, münafık ve kafirleri, İslam dininin dışında olanları, ayrı ayrı ideolojiler peşinde koşanları korkutur. Bunların bu korkuları Allah'a karşı olan korkularından daha fazladır. Çünkü bunlar anlamayan bir toplumdur. İslam dininin dışında olan insanlar, Allah'a ortaklar koşanlar, Allah'ı ve ahireti inkar edenler, ayrı ayrı ideolojiler peşinde sürüklenenler, Allah'tan gayrı olanlara tapındıklarından bunların güvenecek bir dalları ve inanacak bir imanları yoktur. Bu, bu bakımdan bunların kalpleri dağınık ve huzursuzdur. Bunların bütün güvendikleri ve e, bağlandıkları Allah'ın yarattıkları maddelerdir. Bu bakımdan Allah'ın yaratıp da insanlara bir nimet olarak sunduğu maddeleri nefislerinde ilahlaştırarak Allah'a değil de bu maddelere güvenerek, onlara dayanarak onlara güvenirler. İşte onlar da ellerinden gitmesin diye ne harbe girerler ne de verdikleri sözde dururlar. Yeter ki ellerindeki mal gitmesin, sana da uşak gibi boyun eğerler. Allah'a boyun eğmez, insana boyun eğer. İşte bu bakımdan Allah'a ve ahirete iman etmemiş insanların dayandıkları madde olduğundan elbette ki Allah'a ve ahirete iman etmiş insanlara karşı bu gibi insanlardan korkacaklardır. Müslümanlar Allah için canlarını hiçe sayar, ölürse şehit kalırsa gazi olacağını bildiklerinden Allah'a kendilerini adamış insanlardır. Bunlar için bu dünya bir imtihandır. Bunu bilirler. Lakin bu dünya aleminin bir imtihan olduğundan habersiz olanlar ise kendilerini dünyaya bağlayıp dünyadan sonrasını düşünmeyen bir toplumdur ki sonları bir fiyasko ve bir hüsran olacaktır. Bu bakımdan bunlar anlamayan bir toplumdur.